Ediyorum. Kadınlarımızın sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugün emeğin, sevginin, birliğin, mücadelenin, dayanışmanın günü. Daha nice sekiz Mart'lara diyorum. Dileğim Türk kadınının mutlu günler görmesi, yarınların mutlu olması, dünya kadınları hep beraber mutlu günler görmek dileğiyle iyi günler.
sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da kadın işçilerin düşük ücretleri, uzun çalışma saatleri ve insanlık dışı çalışma koşulları nedeniyle başlattıkları grevde yüz yirmi dokuz kadın işçinin yakılarak öldürülmesiyle başlayan süreç, kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesinin simgesidir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, tüm dünyadaki kadınların kendilerini ailede, toplumda, siyasal, sosyal ve ekonomik alanlarda eşit bir birey olarak görmeyen zihniyetlere karşı dayanışma ruhuyla hareket ederek toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, kadının insan haklarının ihlal edilmesinin ortadan kaldırılması için gerekli eğitim, kültür, ekonomik ve siyasal alanda çalışmalar yapılması taleplerini dile getirdikleri mücadele ve dayanışma günüdür. Bugün yürütmekte olduğumuz mücadelede çok daha fazla dayanışmaya ihtiyacımız vardır. Kadınlar olarak bizler başka bir dünyanın mümkün olabileceği çığlığını omuz omuza atmak durumundayız. Maalesef dünyada eşitsizlik, yoksulluk, şiddet ve savaşlar giderek artmaktadır. Bizler savaşı, yoksulluğu, eşitsizliği, şiddeti artıran sistemi sorgulamadan ve değiştirmeden kadının insan haklarının ihlalinin ortadan kaldırılamayacağının bilinciyle insanları yoksulluğa iten, eşitsizliğe, şiddete ve savaşa yol açan bu sömürü düzenin değişmesi gerektiğinin bilincindeyiz. Kadının özgür bir birey olması kültürel, tarihsel ve dinsel gerekçelerle engellenemez. Bu gerekçelere dayanılarak kadınlarımız eğitim hakkından, iş hayatından, toplumsal yaşamdan uzaklaştırılamaz. Kadının özgür bir birey olmasını engelleyecek, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine yol açacak politikalardan vazgeçilmesini talep etmek ve bunlara karşı çıkmak, yaşam hakkını savunmak hepimizin öncelikli görevidir. Ulusal ve uluslararası sözleşmelerle korunan kadının insan haklarının ihlal edilmemesi için öncelikle toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması gerekmektedir. Devletimiz kadınların statüleri ve yaşam koşullarına dair eşitsizliklerin temelinde yatan ve erkeklerin ve kadınların politik, ekonomik, sosyal, kültürel anlamdaki rollerinin eşitsiz değerlendirilmesine yol açan yargıların ve engeller, engellerin tasfiyesi için çalışmalıdır. Eğitimde fırsat eşitliği sağlanarak kadınların eğitime erişimleri sağlanmalıdır. Yine istihdam alanında kadınların önündeki engeller kaldırılmalı ve kadının ekonomik bağımsızlığına yol açacak istihdam politikaları oluşturulmalıdır.
Kadınların siyasi, ekonomik ve sosyal hayatın karar alma süreçlerine etkin ve eşit bir biçimde katılmaları için eşit fırsatlar tanınmalıdır. Kadına karşı gerek politikada, gerek medyada, gerekse dini alanda kullanılan dilin erilleşmesi önlenmelidir. Laiklik ilkesinden uzaklaşılmasının en olumsuz etkileri kadınların üzerinde hissedilmektedir. Bu nedenle Cumhuriyetimizin temel niteliklerinden uzaklaşılmamalı, demokratik, laik bir sosyal devlette kadının eşit ve özgür bir birey olduğunu devletin tüm kurumları ve kuruluşları tarafından içselleştirilmeli ve kadın haklarına aykırı hiçbir söylem ve eyleme izin verilmemelidir. Ülkemizde son yıllarda kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerinin sayısı hızla artmaktadır. Daha dün yanı başımızda Samsun'da beş yaşındaki evladının gözleri önünde boşandığı erkek tarafından öldüresiye dövülen Emriye ve niceleri. Hemen hemen her gün kadına yönelik bir şiddeti kınarken daha cümlemiz bitmeden bir yenisi çıkıyor karşımıza. Bizler klavye başında oturarak sosyal medya platformlarındaki kadına şiddete hayır paylaşımlarını favlayarak, retweet yaparak, mention atarak şiddetin önüne geçilemeyeceğinin, geçilmesinin mümkün olmadığının farkındayız ve kadın erkek herkesi farkına varmaya davet ediyoruz. Kadına yönelik şiddetin toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle doğrusal ilişkisi olup toplumsal cinsiyet eşitsizliği önlenmeden şiddetin de ortadan, ortadan kalkmayacağı açıktır. Bu nedenle toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak ve kadına yönelik şiddetle mücadele için kabul edilen altı bin iki yüz seksen dört yasalı kanun ve İstanbul Sözleşmesi kadınlar açısından çok önemli yasal düzenlemelerdir. Kadına karşı şiddetin önlenmesinin ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasının güvencesi olan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya, İstanbul Sözleşmesi'ne karşı son yıllarda yürütülen haksız propagandayı endişeyle izliyoruz. Başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmak üzere partimizin en tebelen, en tabana bütün uzuvları her türlü baskıya direnerek kadının insan haklarının ihlal edilmesine yol açacak, kadın kazanımlarını geriye götürecek hiçbir yasal değişikliğe imza vermeyecektir. Kadının insan haklarının ihlaline yol açan yasa ve uygulamalar ortadan kaldırılmalı, yasal değişikliklerin istenilen faydayı sağlaması için uygulayıcıların bakış açısı değiştirilmeli ve uygulamadaki eksikler ve ihtiyaçlar giderilmelidir. Kadın erkek eşitliğinden anlaşılması gereken biyoloji, biyolojik anlamda eşitlik değildir. Fırsatlara, kaynaklara, hizmetlere erişimde eşit olmak demektir. Bu bağlamda kadınları toplumsal hayatın dışına iten ayrımcı ve cinsiyetçi politikalardan vazgeçilerek kadını sadece ailenin bir parçası olarak gören, özgür bir birey olduğunu kabul etmeyen politik ve kültürel anlayış değiştirilmeli, kadınlara siyasal, sosyal ve ekonomik alanda yer açarak toplumsal cinsiyet eşitliği politikaları samimiyetle uygulamaya geçilmelidir.
Kamu kurum ve kuruluşları cinsiyet temelinde ayrımcılık yapmama ve eşitliği uygulamak için mekanizmalar oluşturmalı ve düzenlemeler yapmalıdır. Kadına karşı her türlü ayrımcılık sonlandırılmalı, toplumsal cinsiyet eşitliği sağlanarak kadınların toplumsal konumu güçlendirilmelidir. Uzun mücadeleler sonucu elde edilen kadın hakları kazanımlarından vazgeçme çalışmalarına karşı sessiz kalmamız olanaksızdır. İnsan hakları mücadelemizi dünden daha büyük bir inançla ve dayanışmayla sürdürmeye kararlıyız. Unutulmamalıdır ki sekiz Mart bir kutlama günü değildir. Kadınlar ve kız çocuklarına uygulanan ayrımcılığın ortadan kaldırılması için bir farkındalık günüdür. Bizler İYİ Parti Ünye İlçe Teşkilatı Kadın Kolları olarak hala hazırda kadın hak ve kazanımlarından geriye götürmeye yönelik her türlü zihniyetin, söylemin, girişimin karşısında olacağımızı, kadına karşı ayrımcılığın ortadan kalktığı, kadının eşit ve özgür, özgür bir birey olarak var olduğu, kadının insan haklarının ihlal edilmediği, barışın ve özgürlüğün var olduğu bir Türkiye ve dünya için kadın haklarının teminatı olan Atatürk ilke ve inkılapları ve laik cumhuriyetimize bağlılıkla mücadelemizi, dayanışmamızı sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla paylaşıyoruz.
Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Ünye İYİ Parti Kadın Kolları Teşkilatı olarak bizler elimizden geleni her zaman yapmaya çalışacağız. Ee, biz istiyoruz ki bütün kadınlarımız mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşasınlar. Elimizden geleni parti olarak, İYİ Parti olarak, Ünye olarak sonuna kadar yapmaya çalışacağız.